Kadınlara şunu e, söylemek isterim. Güçsüz kadın yok. Sistemin güçsüzleştirdiği kadın var ve genç kadınlar kendilerini bu siyasette de diğer alanlarda da güçsüz hisset, hissediyorlar. Asla ve asla kendilerini güçsüz hissetmesinler. Güçlerini hissetsinler ve güçlü olduklarını hissettikleri anda siyasette de yaşamın her alanına da aktif katılsınlar. Evet, siyasete girdiklerinde zorlanacaklar, siyasete girdiklerinde bir sürü engelle karşılaşacaklar ama bildiğimiz bir şey var ki biz kadınlar o engellere rağmen neyin mücadelesini verdiğimizi biliyorsak, nasıl sonuç alacağımıza dair fikrimiz varsa eninde sonunda biz kazanıyoruz. Kadınlar kazanıyor. Kadınların kazanmasıyla birlikte elbette toplumlar kazanıyor diyorum. O yüzden kesinlikle girmeliler. Bütün siyasi partilerde, hangi siyasi parti olursa olsun kadınların orada çoğunlukta ve var olması oradaki siyaseti, siyasetin yapılma şeklini de etkiliyor. O yüzden kadınlar kendilerini hangi siyasi partiye yakın hissediyorlarsa mutlaka girsinler. Çok konuşan, boş konuşan erkekler yerine bütün siyasi partilerde düşünen, mücadele eden, yeri geldiğinde itiraz eden kadınların olması çok kıymetli. Bugüne kadar bu topraklarda kadın mücadelesini veren, sadece siyaset değil, toplumsal yaşamın her alanında ve siyasette de bu mücadeleyi büyüten bütün ama bütün kadınlarımızı saygı ve sevgiyle anıyoruz. İkincisi şunu ifade etmek lazım. Hepimizin bildiği bir gerçeklik var. Kadın mücadelesi, o dönemde verilen mücadele aslında sonrasındaki yüzyılları, sonrasındaki geleceği etkileyen mücadeleler. Biz bugün mücadeleyi bir şekilde büyütebiliyorsak geçmişte bu on sekiz kadının verdiği mücadelenin üzerine bir şeyler ekleyebiliyoruz. O anlamıyla kıymetli ve bugün biz kadınlara da aslında daha büyük sorumluluk düşüyor. O verilen mücadeleleri siyasal iktidarların kadınların kazanımlarını geriye atmasına rağmen biz böyle kadın mücadelesi iki geri üç ileri gibi oluyor ama kalıcı mücadeleler oluyor. Biz şimdi o mücadeleyi hep birlikte büyüteceğiz. Ee, bu topraklarda biliyoruz kadın olmak zor, yaşamın her alanında kadın olarak var olmak zor. Siyasette de bu zorluklardan nasibimizi alıyoruz. Ama biz kadınlar bu zorluklara rağmen hep birlikte örgütlenerek, dayanışarak, örgütlenmemizi büyütüp sonuç almaya odaklanarak e, gelecek yüzyıla e, yapılacak mücadeleyi de büyütmüş oluyoruz. Kadın mücadelesinde şunu da söylemek isterim. E, kimi dönemlerde, kimi zamanlarda ve siyasette de kadın mücadeleleri mağduriyetler üzerinden ele alınıyor. Ama ben bu ele alınış şeklini çok içselleştiremiyorum. Biraz da karşı çıkıyorum. Biz kadınlar mağdur değiliz. Biz kadınlar haklıyız. Haklı olduğumuz için erkek egemen bakışlar tarafından, erkekler tarafından mağdur ediliyoruz. O yüzden biz mağduriyetimiz üzerinden değil, haklılığımız üzerinden ve haklarımız üzerinden mücadeleyi büyüteceğiz. Ve ben özellikle bu dönem kadın mücadelesinin hem her geçen gün daha büyüdüğünü hem sonuç almaya daha yakın olduğunu görüyorum. Hep beraber o mücadeleyi büyüteceğiz diyorum.